Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enis. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün sizle beraber Akinatör oynayacağız. Akinator'a bir şeyler söylüyoruz. Biliyorsunuz zaten illa bir kere oynamışlığınız vardır. Oynamadıysanız ben anlatayım. Siz bir karakter düşünüyorsunuz aklınızdan ve o karakteri o karakteri şey yapmaya çalışacaksınız. Akinator'a Akinator size soru soracak ve siz de o soruları cevaplayarak Akinator o karakteri bulmaya çalışacak. Böyle bir oyun. Şimdi başlayalım. Bana meydan oku, aklını okuyacağım. Şimdi ben arkadaşlar bir tane karakter belirleyeceğim ve söylemeyeceğim. Ekrana fotoğrafını koydum. Hayır. Türk mü? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Gerçekten var mı? İnsan halini soruyorsa gerçekten var, evet. O yüzden evet. Amerika'da yaşamakta? Hayır. Yabancı? Evet. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Sporcu mu? Bilmiyorum. Evet. Öğrenci rolü mü? Evet. Canavarlara karşı savaştı mı? Şimdi şöyle anlatayım. Bölüm bölüm. Evet yani öyle sayılır. Hayır. Maske takıyor mu? Hayır. Harry Potter. Ya. Gözlüklü mü? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Gryffindor'dan mı? Evet. Üçlüden birisi mi? Evet. Kızıl mı? Evet. Erkek kıyafetleri mi giymiyor? Evet. Buldu. Oha, gerçekten buldu. Rupert Grint'e söylemiştim. Zaten fotoğrafı koydum en başa. Şimdi ikinci soracağım kişi. Şimdi ne? Hadi. Neyse arkadaşlar şimdi tekrar oynayacağız. Ben şimdi bu sefer koyuyorum şuraya. Yine koydum. Karakterim Türk mü? Hayır. Ama yani hayır. Kız mı? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Ha, şekilli hayvan şekli. Evet. Korku oyunundan mı? Hayır. Özel güçleri var mı? Var mı? Yok herhalde ya. Karakterim tavşan mı? Tavşan mı? Hayır. Çizgi filmden evet. Kedi türünden mi? Hayır. İnsan kıyafetleri mi giymektedir? Nasıl yani? Bilmiyorum. Tüylü mü? Nasıl ya? Nereden bileyim? Disney karakter, evet. Disney'dendi değil mi? Fa üf.
Hayır. Evet. Bilmiyorum. Siyah renkte mi? Evet. Full siyah renkte değil ama. O sayılmaz. Hayır. Hayır, bil, bilmiyorum. Disney Channel'da oynadı mı? Bilmiyorum. Disney kanalı yıldızı mı? Disney'de oynadı mı Mickey ya? Bilmiyorum. Korkunç mu? Hayır. Walt Disney bilmiyorum. Gri mi? Hayır. Disney Channel'dan mı ünlü o? Bilmiyorum. Evet dedim ama. Doğru mu diyecek acaba? Doğru. Oha. Arkadaşlar aklıma aşırı iyi bir fikir geldi. Şimdi bunu ben izlediğimde görüyordum. Herkes soruyordu bunu. Bütün Akinator'u izlediklerim soruyordu. Şimdi soracağım kişi Akinator'un kendisi. Hayır. Saçı var mı? Var. Hayır. Bir oyundan mı? Evet. Oha! Ne bileyim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oha, bilmiyorum. Ya ohu. Nasıl bildi? Nasıl biliyor? Hayır bu kadar. Nasıl şey? Şimdi bilemeyeceği birini soracağım. Ünsüz birini sorayım da. Şimdi arkadaşlar soracağım kişi koyarım. Bunu bulabileceğini hiç düşünmüyorum bu arada. Ay.
Tebrik ediyorum. Buraya gerçekten de bayağı uğraş.
Arkadaşlar az önce ben yanlışlıkla buraya tekrar geldim. Tekrar sorma. Bundan böyle şeyler çıkıyor ama. Şimdi bu şeyi koydum şuraya. Evet. Türk mü? Evet. Ünlü mü? Yani ünlü herhalde. <laughs> Hayır. YouTuber mı? Bilmiyorum onu. Ünlü bir şarkısı var mı? Bilmiyorum. Oyun videosu çekiyor bilmiyorum. <laughs> YouTube'dan mı? Bilmiyorum. Bilgisayarla mı çalışmakta? Hayır mı? Ev, bilmiyorum. Şanlıurfa'da mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hamza kim ya?
Yanlış. Olur. YouTuber mı? Hayır. Çünkü sizinle oynadım, oynadım ya. Bilmiyorum. Evet. Program sunuyor mu? Programda yarışmacı sadece. Hayır. Hayır. Oynadım bilmiyorum ki. Üstü mü? Üstüdür herhalde. Şarkıcı mı? Bilmiyorum. Sporcu mu? Evet. Oha! Meyve mi? Hayır tabii ki. Survivor'da yarışır, evet. Bekar anne mi? Hayır. Futbolcu mu? Mert Nobre diyor soyu. Ya da Sercan'ı diyordu. Şu an. Hayır. Kız var mı? Bilmiyorum. Yok herhalde. Yasin. Hayır. Bak bulamadı. Karakterin bir yarışmada birinciliği var mı? Hayır. Şimdilik yok. Bilmiyorum. Ay hayır dedim ama. Hayır. Basketbolcu mu? Bilmiyorum. Sporunu bilmiyorum. Çok ünlü birinin oğlu değil. Karakterin ünlü oğlu. Hayır. Survivor'da evet. Şampiyon olmuş mu? Hayır. Karakterin evlendi mi? Bilmiyorum. Adı yabancı mı? Hayır. Normal bir isim. Çok normal değil. Çünkü ben çok o ismi pek duymadığım için bana normal aslında bir isim de adı yabancı mı? Hayır. Kadın mı? Hayır. Ay evet yaptım. Hayır. İnternet sayesinde mi? Ne oldu? Bilmiyorum. Parkur yapar mı? Evet. Muazzam. Hayır. Bulamayacağını biliyordum çünkü ben de onun hakkında çok bir bilgi bilmiyorum. Hayır diyorum. Arkadaşlar. Bak Sercan Yıldırım. Aa listede yoksa evet bulamaz ki. Evet yokmuş. Yokmuş. Bulamadı. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha soralım. Sonra da karakter Serhan Onat'tı. Serhan Onat. Onat mı soyadı onun? Herhalde. Survivor iki bin yirmi altı oyuncusu. Ay yanlış yazdım. Survivor nasıl yazılıyordu? Ha, o da yazıyordu değil mi? Tamam. Onayla. Tam artık var. Ha, bak varmış zaten listede. Tamam anladık. Tam çıkalım artık. Şimdi Şimdi arkadaşlar şuraya koyuyorum. Bu gerçekten var, evet. Türk mü? Evet. yirmi beş yaşından büyükler. Seni tanıyor mu? Hayır, beni tanımıyor. YouTuber mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır, yok. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır galiba. Kız mı? E nasıl diyeceğiz? Ha, ama hayır dersem kız da var, erkek de var. Bilmiyorum diyeceğim o yüzden. Hayır tabii ki. Erkek mi? Ama ne diyeceğim bilmiyorum. Kadın kıyafeti mi giyer? Ya ama bir dakika arkadaşlar. Bunu değiştireceğim. Bu olmadı. Başka bir kişiyi soracağım. Yani aynı kişinin şey hali. Ceyda Kasabalı, Ceyda Kasabalı'yı soracağım. Gerçekten var mı? Evet. Türkçe mi konuşuyor? Evet. otuz yaş, üst, otuz yaş üstü herhalde diyebiliyorum. Beni tanımıyor. Karakter öldü mü? Hayır. Dizide filmde oynadım. Evet. Kız mı? Evet. Sarı saçlı mı? Sarı saçlı mı? Hayır galiba. Pek bilmiyorum. Oynadığı dizi sona mı erdi? Oynadığı bir dizi sona ermiş olabilir. Dizide oynamadı. Neyse evet dedim. elli uçuş. O kadar değil. Hayır. Çocuğu yok. YouTuber mı? Evet. Oha. Sakal veya bıyığı? Hayır. Generallik ne bilmiyorum. Bildi. Tebrik ederim Akinatör. Bir tek Serhan Onat'ı bilemedi. Başka da bilemediği yok herhalde. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın bu arada.